Merhaba Heval. Bir yıl aradan sonra seninle burada olmak çok güzel.
Evet, gelenek gibi oldu, değil mi?
Güzel bir şey. Seviyorum bu gelenekleri ve bazen bu rutine binmiş şeyleri.
Evet. Biz de kendimizi bir bakıyoruz, neler yapıyoruz, masamızın üzerinde neler var, hangi konular üzerine düşünüyoruz, onu bir denetlemiş oluyoruz.
Güzel bir şey vardı, hani hep böyle bir kesitini alın derler. Böyle Mayıs ayının kesitleri var şeyimde. Hem
Kaç yıllardır bu tip oturumlarda yer alıyoruz. Ben açıkçası moderatörlük yaparken artık kısmen seçici davrandığım bir dönemdeyim. Şey yapıyorum, bunu önemsiyorum.
Çok güzel.
Buradaki bana da gelenek oluyor ve dediğin gibi hatırlatıcı bir durum oluyor.
Ben de şanslı hissediyorum şimdi bu o şeyi.
Evet.
Belki şeyle başlayabilirim. Hani biliyorum senin hem hani akademisyen kimliğin hem aslında üretim süreçlerin, pratiklerle ilişkin çok fazla disiplinle de çalışıyorsun.
Evet.
Orada bugün de çok konuşulacak ama mimarlık senin için ne kadar bireysel, ne kadar kolektif bir üretim?
Şöyle, bugün mimarın tekil davranması gerçekten olabilecek bir durum değil. Nasıl ki bir tekil bir yapı, tikel olarak bir kenti kuramazsa, bulunduğu yeri dönüştürücü etkisini ondan bekleyemezsek, mimarın da tek başına harikalar yarattığı bir durumu beklememiz gerçekten haksızlık olur. Çünkü çok fazla artık parametre var. Düşünmemiz gereken denklemler başka. İşte küresel iklim krizi var, ekonomik kriz var, silsile halinde olan afetler var. Yazın yangını, kışın depremi vesaire. Çok fazla konuyla yüzleşiyoruz. Unutmamamız gereken, bunlar üzerine düşünmemiz, ortaklaşa nasıl iyi bir fikir çıkarmamız gereken bir durumdayız. O yüzden mimarın kolektif çalıştığı, multidisipliner düşündüğü bir süreç. Kendim de öyle davranıyorum. Hiçbir zaman sadece ben çizmek için ya da sadece uygulamada proje yönetimsel olarak onun süreçlerini hesap eden kısımda değil, aynı zamanda kavramsal altyapısını düşünen, kimi zaman hikayesini yazan tarafta oldum. Beni de besledi. Masamın üzerine de böyle projeler geliyor. O anlamda çok kıymetli. Bireysel olarak neredeyim diye sordun, değil mi?
Belki yani orada şey de çok değerli bence bahsettiğin. Aslında bu anlaşılmaya da başlandı. Eskiden mimarlık daha zaten o bireysel olgularla varken şimdi aslında belki şuradan hani 100 kişiye sorsak yoğun bir oran şeyi söyler yani. Evet ya, birlikte yapıyorlar, birlikte başarıyorlar. Yani ya da en azından bunun için çalışıyorlar diye onu görüyorum hep işlerinde de.
Aslında bu ilk önce Archigram sunumlarında olmuş 1960'larda. Multidisipliner davranmışlar ve bir projeyi anlatırken hikayesiyle, olgularıyla, kavramlarıyla ortaya koymuşlar. Yani mimar belki o rolün içinde bulundukları anlatının kaptanı, Ama diğer aktörler de devreye giriyor, bir hikaye içerisinde konuyu bir anlatı çerçevesinde sunuyor.
O doğru.
Bu 1960'larda denenmiş, bu mimari projelerin sunumlarına da yansımış. Belki bir örnek gelecek, Derrida ile Tschumi'nin birlikteliği buna örnek olabilir.
Evet, evet.
Bugün pek çok mimar danışman kullanıyor.
Görüyoruz.
Çünkü mimarın düşünmesi gereken çok şey var. Orada detayları çizerken, ofisinin sürdürülebilirliğini sağlarken bir de hikayenin çok küçük ayrıntısıyla belki uğraşacak durumu olmuyor.
Doğru.
O yüzden böyle birliktelikler yanında yol yürüyebileceği başka kimliklerle yer alıyor.
İnsan.
Ben de onlardan belki biriyim. Yani mimarlığın çok fazla, her zaman konuşuruz, çalışma alanı var. Bunun hayatım boyunca tecrübe etmiş biriyim.
Bence çok şanslı bir yolculuk eminim. Çok güzel. Orada belki biraz kişisel olacak ama bu kadar çok şey yaparken özellikle böyle hızlı devingen bir dünyada en böyle üretken olduğunuz zamanlar, durumlar hangileri merak ediyorum.
Evet, aslında bu bir çeşit meydan okuma. İnsan kendi sınırlarını da test ediyor.
Kesinlikle.
Durağanlık durağanlığı getiriyor ama devinim de devinimi getiriyor.
Kesinlikle.
Yani içindeyken o bir bulut şeklinde ama eğer farkındaysanız sonuç çok iyi çıkıyor. Ama oturmak da oturmayı getiriyor. Ben kendi adıma yani mesleğimin tutkunu olan bir insanım. Buradaki pek çok meslektaşım da öyledir. Yoksa bu kadar üretim içerisinde olmaya çalışmayız ama zor bir şey, kolay değil.
Doğru.
Pek çok aşamadan geçtik, pek çok mesela benim 17 ya da 18 yıla yakın beyaz yakalı, sonu beyaz yakalı olan bir dönemim var. Orada uygulamanın içerisindeydim. 5 yıldır akademi tarafındayım. Bir yandan doktora yapıyorum ama bir yandan da şimdi mimari projelerde küratörlük gibi bir görevim var. Dışarıdaki hayatta da işlerimiz var.
Doğru.
Aslında burada ben bireysel veya özelleşmiş cevaplardan çok mimarlığın çok fazla multidisipliner olması gerektiğinden söz etmek istiyorum. Ben artık sadece bunu çiziyorum, bunu tasarlarımla kısıtlı kalamayacak bir ortamdayız.
Kalamıyor.
Bunu yapabilen arkadaşlarım var. Onları da öyle tanıyoruz zaten ama pek çoğumuz şekil değiştirmek, birazcık uyum sağlamak, adapte olmak durumunda kaldık. Bu mimarlığın multidisipliner olma hali aslında son tahlilde bizi iyi bir şeye vardırıyor. Az evvelki konuşmada ortak akıldan bahsedildi.
Hı hı.
Yani ortaklaşa olarak nasıl bir denklem üretilebilir?
Konular nasıl bir düzlemde tartışılabilir ve süreçteki fikirlerin sonuçtaki fikirlerin tanzimi için çok önemli olduğunu gördüğümüz bir durumdayız. Dolayısıyla süreçte herkesin kendisinin yaptıklarını ortaya koyması, o da sonuçtaki durumun tanzimi için netleşmesini sağlayacaktır.
Evet.
Dünya da artık farklı bir yere gidiyor. Globalleşme var, yapay zeka var. Çok çabuk bir yere kolayca ulaşımımız var, çabuk tüketim var, bir de unutma halimiz var. Bunların hepsinin içerisinden mesleğimiz de şekil değiştiriyor diyebiliriz aslında.
Evet.
Yani mimarlığı kuran hakikat 1960'ta başkaydı, 1900 belki 70'te başka, 80'de başka ama ben şu an 2020'den kendi yaş grubumdan baktığımda başka.
Hı hı.
O yüzden genç, kendi öğrenci arkadaşlarıma da hep öyle söylüyorum.
Hı hı.
Her çiçekten bal alma dönemleri, olabildiğince çok iç projenin içinde yer almaları ve kendilerinin seveceği şeyi bularak hareket etmeleri gerekiyor.
Kesinlikle.
Bunu bir başkası onlar için karar veremez.
Vermek.
Az evvelki konuşmada da aynı şey konuşuldu.
Evet.
Bu bir aslında challenge, meydan okuma hali.
Kesinlikle.
Herkesin kendi uzmanlık alanını, kendisinin yapabileceklerini keşfedebilmesi için de bir süreç yaşaması gerekiyor.
Kesinlikle.
O arayı keyifle kullanmalarını diliyorum hepsine. Benim durumum biraz öyle oldu.
Biraz öyle.
Uygulamada da çalıştım, yayın da yaptım. Hepsini bir arada yaptığım dönem de oldu. Şimdi akademide keyfini sürüyorum ama yarı zamanlı çalışıyorum.
Bu da çok önemli.
Saygı duyuyorum hoca arkadaşlarıma. Tam zamanlı akademisyen olmak gerçekten büyük sorumluluk, emek işidir.
Kesinlikle.
Dışarıda biz proje yapanların bazen böyle lükslerimiz olamıyor. Ama elimden geldiği kadar jüri üyeliklerine, okullara gitmeye devam ediyorum.
Çok
Böyle.
çok güzel. Belki şeyle bitirebilirim. Çok yakın zamanda bir kitaba başladım. Rainer de Graaf'ın bu Amon'un partneri aynı zamanda. Kitabın başlığı Architect virgül Verb. Tam da onu tarif ettiniz. Yani aslında mimarlık bir şey değil, yani bir tasvir değil, bir fiil, eylem, birçok şey var içinde.
Evet.
Siz de onun böyle rol modeli oldunuz.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.